Türk otomotiv sanayinden geliyorum. Yaklaşık otuz yedi yıllık bir tecrübem var. Yurt dışında yaklaşık yirmi sene çalıştım. Şimdi e, TOBFED bünyesinde bulunan S M I Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yeni dönemde de TOBFED'de Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı olarak çalışacağım. Genel kurul için Serkan Başkan'a, bu organizasyon için çalışan bütün arkadaşlara tebriklerimi sunuyorum. TOBFED'in çok önemli bir misyonu var. Özellikle şu anda geçirmiş olduğumuz, e, otomotiv sektöründeki devrimde, yani bunu üç aşamada özetlersek elektrikleşme, bağlantısallık ve otonom araçlarda, özellikle bağlantısallıkta, e, çok büyük iş fırsatlarının olduğu, dijitalleşmenin inanılmaz derecede yeni kapılar açacağı bir dönemde, e, yeni bir güven tazelemeyle, yeni bir yönetimle önümüzdeki dönemde çok daha büyük işlere imza atacağını düşünüyorum. Bütün yönetim kurulu arkadaşlarına başarılar dilerim. Sevgiler.